Şu yüce dağları duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Biri yaklaşıyor komutanım.
Osman kaç kişi?
Tek kişi komutanım, başka kimse yok. Eşeğiyle geliyor.
Oğlum tek olduğuna emin misin?
Evet komutanım, başka kimse yok.
Dikkat! Türk sınırı burası. Burayı terk edin. Derhal geri dön. Geri dön dedim sana. Derhal. Osman megafonu ver, megafonu. Nakşe. Avdi Karabenem. Nakşe.
Çocuklar, hazır olun.
Komutanım, eşekte yük var, patlayıcı olabilir bu.
Benim işaretimi bekleyin. Hazır.
Komutanım, heybenden bir şey alıyor. Silahlı olabilir. Komutanım, hazırız, ateş edelim mi?
Hayır, hayır.
Bayrak çıkardı komutanım. Türk bayrağı çıkardı.
Ne bu şimdi ya? Ne oluyor?
Tuzak mı bu komutanım? Komutanım indirelim şunu.
Hayır, hayır. Ben o Türk bayrağına ateş etmem. Bekleyin.
Ben Gözeli köyünden Abdurrahmanoğlu Tarık. Kardeş, ben Türkmenim, Türkmen.
Buraya yaklaşman yasak. Hemen geri.
Yaklaşma! Yaklaşma dedim sana!
Benim ocağımda bu iki bayrak yan yana, koyun koyuna yatar. Biz bunları aziz emanet biliriz. Biz bunlar için canımızı veririz. Ama sen bana imdat eylemeyeceksen, onlar beni keserken, balamı sürerken, kızımı esir ederken, ocağımı söndürürken sen bana yardım etmeyeceksen, kardeş, ben bu bayrağı neyleyim? He? Söyle bana, neyleyim? Karımı aldılar. on beş yaşında kızımı kaçırdılar. Evimi, köyümü yaktılar. Türkmen feryat ederken sen benim sesimi duymazsan, sen bana yardım etmezsen ben neyleyim söyle bana kardeş. Ben kime derdimi anlatayım? Kardeş kardeşe elini vermezse ben kime derdimi anlatayım? Ben kime alayım kardeş söyle bana kime?
Bak, mesele neyse bana anlat. Ben komutanlarımı iletirim. Ama buraya yaklaşma. Bizi de zor duruma bırakma. Ateş ettirme bize.
Türkmenin sesini duyan yoksa, karımı, kızımı esir aldılarsa, sen bana yardım etmeyeceksen, o dünya Tara haram olsun. Asker, komutanına söyle. Türkmen çaresiz de. Türkmenin tek çaresi kalmış de. Türkmen çaresiz de.
Ne yapıyor bu komutanım?
Yapma! Yapma! Koşun! Koşun! Yapma!
Komutanım. Komutanım iyi misiniz?
Hayır Kopuz, hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim Kopuz. Sınırdan bir video kaydı. İzle bakalım.
Asker, komutanına söyle. Türkmen çaresiz de.
Ne yapıyor bu komutanım?
Yapma! Yapma! Koşun! Koşun!
Sabahtan beri bir Türkmen köyüyle uğraşıyoruz. Teröristler baskın vermişler. Sahada oraya yetişecek bir unsurumuz var mı diye uğraşırken bu video geldi. Bir Türkmen üstüne benzin döküp kendini yakmaya çalışıyor. Bir adam kendini yakmaya çalışıyor. Düşünebiliyor musun? Askerin karşısında. O askerin yerinde sen olsaydın bir şey söyleyebilir miydin? Ya da ne söylerdin?
Bu çok korkunç bir şey komutanım. Peki mesele neymiş tam olarak?
Teröristler köyü basmışlar. yirmi beş tane kadını ve kızı kaçırmışlar. Bu zavallı adamın karısı da kızı da o grubun içindeymiş. Albayım,
Emredin komutanım.
eğer gök bayrakla al bayrağı yan yana taşıyan bu adamın çığlığını duymazsak tarih bizim suratımıza tükürür. Onun için oraya bir tim göndereceksin. Ve oradaki time Tümgeneral Kutalmış'ın emri diyeceksin. Kaçırılan bütün kadınlar ve kızlar salimen kurtarılacak. Ve oradakilere öyle bir ders verecekler ki bir daha hiç kimse ama hiç kimse böyle bir şeye cesaret edemeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Kimi göndereceksin?
Bunlar köpeksiz köy bulup değneksiz geziyorlar komutanım. Ama onların başına öyle bir sürü göndereceğim ki, öyle kurtlar göndereceğim ki, karşımızdakiler köyün köpekleri olsaydı diye dua edecekler. Ve anlayacaklar. El mi yaman, bey mi yaman?
Kolay gelsin albayım.
Anne bize ne yapacaklar? Ya babam, babama ne oldu?
Selcan yapma böyle.
Bize ne yapacaklar anne?
Bilmiyorum dedim ya.
Birazdan aramıza dalıp koyun seçer gibi seçecekler. Beğendiklerini kendilerine ayıracaklar. Kalanlarımızı da köle pazarlarında hayvan gibi satacaklar. İşte hepsi bu. Olacak olan bu.
Aydan ne yapıyorsun? Aydan örtsene başını.
Benim başım zaten kapalı. Onlar istedi diye bunu yapacak değilim. Nasıl söyleyeceğim? Ne olacaksa olsun.
Aydan yapma. Aydan ört başını.
Hayır.
Çıkarın şunları.
Çık dışarı hadi. Kalk. Kalk dışarı hadi. Kalk. Kalk. Çık. Kalk. Çık hadi. Dışarı.
Bunu ben aldım.
Hadi Beşir. Sen de seç.
Bu da benim. Alın şunu.
Yapma! Yapma! Allah belanızı versin! Namussuz köpekler!
Senin nikabın neden açık? Sana söylüyorum kadın!
Allah belanı versin kansız köpek!
Kendi sonunu hazırladın kadın!
Senin gücün anca çocuklara yeter. Saçın sakalın var, sözüm ona erkeksin ama ruhun kahpe. O çocukların günahı boynuna dolanacak. Köpek gibi can vereceksin.
Getirin şunu! Bakalım orada da bu kadar cesur davranabilecek misin? Getirin bütün kadınları. Hepsi görsün bu asi davranışın sonucunu. Hepsi! Hadi Beşir başla. Oka bak. Kaderini yazacak o oka bak.
Kaderi Allah yazar, kuş beyinli ok değil. Cehenneme git!
Fırlat! Getirin şunu.
Türk kızları, Ayşeler, Fatmalar, Meryemler, Sunalar, Güller. Dünyanın en yiğit erkeklerini siz doğurdunuz. Şimdi ölümün karşısında da yiğitçe durun. Korkmayın, korkunuzu yenin. Bu sırtlanlar karşısında dişi aslanlar gibi durun. Korkmayın. Allah bize yar olsun. Türk'ün özü var olsun.
Sus kadın!
Beyler, Etimesgut'tan havalanacağız. Operasyon bölgesine yakın bir bölgede iniş gerçekleştireceğiz. Görevimiz teröristleri etkisiz hale getirip rehineleri ele geçirmek. Sorusu olan var mı?
Komutanım.
Söyle Galip.
Yani biliyorum biz böyle yapmayız komutanım. Ama yani şimdi söylemezsem de çatlayacağım. Yüzünüz kül gibi komutanım. Yani aklınız hastanede, kafanız karışık. Neden bunu yapıyorsunuz komutanım?
Ya komutanım bak Galip konuyu açtı, izin olursa... Ya bana da ters. Ya durum ters. Kız orada ne halde nelerle uğraşıyor, sen burada ne yapıyorsun komutanım? Yazık günah vallahi ya.
Ya komutanım, kırk kere söyledik ya. Ya biz dedikçe sen tersini yapıyorsun komutanım. Ya tamam bir şeye karışmayayım, söylemeyeyim bir şey diyorum ama senin yaptığın bu şey çok mantıksız değil mi komutanım ya?
Komutanım, insanın hastasının mazeretinin olması ayıp mı be ya? Kal kızcağızın yanında.
Yani bu kızın senden başka kimsesi yok. Değil mi? Yok tabii.
Başka? Selçuk sen?
Ben de bir şey desem dinleyecek misin sanki komutanım?
Hayır.
İşte.
Benim için hepiniz, her biriniz hem silah arkadaşı, hem can yoldaşı, hem dostumsunuz. Kardeşimsiniz. Kader arkadaşımsınız. Ben şimdi soruyorum size. Benim yerimde olan kaç kişi, hanginiz, kim göreve gelmemezlik ederdi? Onu söyleyin bana. Ha Bayram, sen çocuğun el kadarken, kırk derece ateşte yatarken o helikoptere binip operasyona gelmedin mi?
Ya komutanım ben bindim tamam ama o...
Hastaneden kaçan kimdi? Üsteğmen. Kimdi hastaneden kaçan? Ve sen Galip? Raporunu yırtıp içtimaya çıkan dedem miydi? Dedem değildi. Ha Emre? Selçuk? Turan? Siz? Oğlum içinizde hanginiz akıllı da beni manyaklıkla suçluyorsunuz ya? Şimdi söyleyin bana. Hı? Onu söyleyin bana. Akıllınız çıksın, bana manyak desin. Şimdi söyleyin, hanginiz bana manyak diyor?
Ben! Ne oldu ya? Derin sessizlik. Bir şey oylanıyordu, ben yetiş... Bensiz oylayamazsınız. Ben de geliyorum. Ne oldu, ne kaçırdım ya? Ne kaçırdım?
Bir şey yok Murat, hadi hazırla.
Of. Tim gitti, biz armut gibi kaldık burada.
Komutanım Allah aşkına ya şu haline bak. Nereye gideceksin böyle?
İlyas, aslanım sen hep üstlerine böyle mi konuşursun? Bu ne gevşeklik lan?
Komutanım ya, yani kusura bakmayın da yani bu halde böyle nereye gideceksiniz acaba?
Hastanelerden nefret ediyorum.
Biz de çok bayılıyoruz ya.
Efendim?
Yok bir şey komutanım.
Yok yok sen bir şey söyledin.
Yok bir şey söylemedim.
Söyledin söyledin.
Söylemedim komutanım.
Ulan bak bir de karnından karnından konuşuyorsun. Lan hadi benim halim bu. Sen niye gitmedin timle?
Çıkamadım hastaneden komutanım, ne yapayım?
Senin bu durumun ne biliyor musun İlyas? Ben sana anlatayım. Kedi <laughs> görmüş, ben bu yaradan ölürüm demiş. Kedi <laughs> İlyas. Kedi, kedi <laughs> İlyas.
Rahat astsubayım, rahat. Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Sağ olun komutanım.
Daha iyi günlerim oldu. Teşekkür ederim.
Daha önce kediler hakkında bu kadar kötü konuşanı duymamıştım teğmenim.
Ee, o, o lafın gelişi teğmenim, siz hayırdır?
Komutan görevlendirdi. Hastanedeki personelimizle ilgilenelim dedi. Siz nasılsınız? Bir şeye ihtiyacınız falan var mı?
Yok, iyiyiz. Fena değil, sağ olun.
Sizin odanızda olmanız gerekmiyor mu? Yani burada böyle oturmanız doğru değil bence.
Yok yok yok.
Yok yok, ben şey yapayım da odanızda dinlenin siz. Hemşire hanım, e, hastanızın odasında olması gerekmiyor mu? Bir ilgilenebilir miyiz?
Yok teğmenim, ben sıkıntıdan patlıyorum orada, ne olur.
Tamam, ben hemen tekerlekli sandalye alıp geliyorum.
Teğmenim ne olur. Yok iyiyim ben ya, dinleniyorum ben burada.
Evet evet, sandalyeyle alalım.
Teğmenim ne olur Allah.
Teğmenim lütfen ama dinlenmeniz gerek.
Bu albayın has adamı. Aslı'ya aşık. Aslı da belki ona. Bilmiyoruz. Lokantacı albaya karşı ilgili. Albay da belki ona karşı boş değildir. Bu yüzbaşının kız kardeşi. O ne yapıyor bilmiyoruz. Bu kız teğmen. Teğmen. Bu çekik gözlü ve çaylak time yeni katılmışlar. Bu iki astsubay aynı evde kalıyor. Diğer ikisi de öyle. Bu üst teğmen yüzbaşılara çok girip çıkıyor. Kız kardeşiyle bir ilişkisi olabilir mi sence? Molto complicato, karma karışık, çok banal. Çok sıkıldım ben. Çıkalım mı? Çıkalım bence.
Otur şuraya. Nereye gidiyorsun?
Ne oluyor? Nedir bu gürültü? Dur Beşir. Ne o? Bir kuşu hücrende tutamadın galiba ha?
Sadece terbiye edilmesi gerekiyor Melik. Bundan sonra sesi çıkmayacak.
Bu küçücük kuşla baş edemedin yani ha? <laughs> Kuş elinden kaçtı ha? <laughs> İşini yarın bitir. Daha fazla ses duymak istemiyorum. Rahatsız edilmek de istemiyorum.
Ama El Melik.
Yarın Beşir. Getirin!
Kardeşim.
Söyle.
Komutan bu hızla giderse sabah Suriye sınırını geçip Mısır'a dayanırız, ben sana söyleyeyim.
Adam yürüyor birader. Yapacak bir şey yok.
Edilgensin Galip. Ya bir şeyde bir fikrin olsun, bir eleştirel yaklaş ya. Hemen yapacak bir şey yok.
Birader maçan varsa sen gidip sorsana neden bu kadar hızlı yürüyorsun diye. Var mı o maça sende?
Yok kardeşim.
Ha, başka sorum yok hakim bey. Yürü.
O değil de o yerin yerinde olmak istemezdim.
Ha bak bu doğru işte, ben de.
Dedim de sen fırını kapattın mı lan?
Ne fırın lan? Bizde fırın var mı?
Yok mu Galip?
Var mı?
Ulan aldın ya ikinci elciden. Abajur, perde rayı, fırın. Adam üç yüz T L dedi, sen üç yüz elli T L'ye aldın galiba.
Öyle mi lan?
Öyle kardeşim. Kapatmadın değil mi fırını?
Ne vardı ki fırında?
Ne vardı? Bir de soruyorsun. Ne vardı? Yok değil mi bir şey?
Var. Lan.
Son iki. Arayı açmayın aslanım. Yoksa gelir ben açarım size ha. Yürüyün lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.